Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 23 Nisan için hazırlıklar yapacağız.
Hemen malzemelerimizi gösterelim.
Evet. Burada bant, makas var. Burada Atatürk, burada şeyler.
Evet.
Burada da bayrak, burada da yırtılan.
Burada da süslemeler.
Burada da
Bir de ablan göster. O tarafta ablan göstersin.
Burada da süslemeler. Burada da hani şöyle açıyoruz katlanmalarla.
Ceyda.
Burada da Atatürk açma şeyler.
Şöyle.
Burada da pomponlar. Burada da pomponlar. Burada da resimler resimler. Burada da evden
Bak Irmak da size bakıyor oradan.
Yapılmış. Yani yapılmış.
Evet.
Yapılmış Atatürkler. Evet.
Evet, şimdi başlayalım.
Evet. İlk önce
Neyden başlayalım?
şundan.
Önce bayrağımızı asalım. Değil mi?
Nereye?
Bir dakika.
Onu şuraya.
Hayır, şöyle dışarıya doğru, dışarı görünmesi lazım.
Evet.
Şuraya bağlayacaksınız. Şuraya bağlayın. Zehra sen gelme Ceyda, gelme fazla gelme.
Gelme. Bir dur.
Ceyda. Zehra sen de bu tarafı bağla. Orayı Ceyda bağlasın. Tut kızım. Ceyda bağla, aşağı düşürmeyin sakın. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Şuradan geçir. Bir dakika bırak. Şuradan tut. Yukarı çıkar. Heh. Bir dakika bırak bırak. Hı.
Anne, güneş geldi.
Buraya bağla şimdi. Bağla bakalım.
Anne olmuş mu?
Evet tamam bağla. Bir tane daha bağla. Bir tane daha geçir içinden.
Tamam dur geçeyim.
Şunun arasından geçir. Çabuk oradan çıkar. İçine koy.
Güneş geliyor. Anne güneş geliyor.
Evet. Tamam. Ne oldu, bayrağımız sallandı mı? Evet, çok güzel.
Çok güzel.
Hı hı.
Evet şimdi şunları.
Şimdi bant.
Evet, Yapalım.
Bant getirin.
Hadi açalım. Arkadaşlar bunu babam aldı.
Evet.
Arkadaşlar nasıl uzunluğunu
Ceyda'nın beyliklerini gördünüz mü arkadaşlar?
Arkadaşlar şey yapalım.
Da arka birlikleri. Evet şimdi bayrağımıza. Ay ne kadar güzelmiş bayraklar.
Arkadaşlar güneş geldi.
Bir dakika.
Bant çıkar bakalım Ceyda Hanım.
Bir dakika arkadaşlar.
Bunun ipinden alıyoruz. Bunu da dışarı sarkıtmamız lazım ama.
Evet onu da dışarıya sarkıtacağım. Evet. Şöyle. Arkadaşlar çok hızlı.
Zehra biraz o tarafa doğru gidebilirsin.
Tamam.
Dur. Ah!
Bu çok uzunmuş ya.
Evet.
Şuraya sarkıtmanız lazım.
Arkadaşlar şuraya sarkıtacağız ya Bir dakika, şuraya götürmemiz lazım.
Onu iyi bağla. Bir kat daha bağla da. Hayır hayır. Sarksın biraz. Hayır.
Evet.
Biraz şunu bir kat daha bağla da düşmesin. Dur bir dakika şöyle işte. Alttan. Evet, çok güzel oldu.
Çok güzel.
Aa!
Güzel.
Dışarıdan bakalım. Şurayı da.
Şimdi şunları yapacağım.
Şuraları. Şimdi ben bunu açayım.
Ben de açacağım.
Arkadaşlar şöyle birlikte açalım.
Ben de açacağım. Ben de
Hadi birlikte.
Dur göstereyim. Arkadaşlar şöyle.
açacağım.
Bunun adı neymiş?
Çiçekli çiçekli.
Kağıt zincir süs.
Evet,
Zincir süs. Açın bakalım.
evet, nerede açalım?
Şuraya betona koyun.
Tamam.
Şurada açacağım.
Ay, sen bir aç, ben bir bakayım.
Bak şuradan yeri var bak. Şurada bak, görüyor musunuz?
Şuradayım. Aynen.
Ben alacağım.
Bakalım. Açacağım, açacağım.
Yavaş açın bak. Yavaş, çok yavaş açın.
Arkadaşlar bu ne?
Ama sen çek çek.